Sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Acaba bu sefer nasıl olacak? Tamam, son anda
Şöyle girelim haritamıza. Haritamız burasıydı.
yenilesinler. Buradan da normal parkur devam edecek. Tamam, buradan da buraya geldik. Buradan da şuraya zıpladık ve Adem ve Ahmet'in en kötü olduğu yere geldik.
Ortadakine basalım bir de.
Yukarıya çarptığı yerlerde Adem ve Ahmet aşırı kötüler. Ya bu parkurları yapmak onlar için bir şey.
Bu da değildi.
O yüzden bilerek bundan ekledim ki çok rahatlıkla dikelip düşeceklerdir. Tamam, ondan sonra da buradan çıkacaklar. Şöyle
Tamam, bir altındaki.
güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu parkurun ardından da artık evimize
Şöyle evimize hatırlıyorsanız bölmeyi istemediyseniz saçtan çıkan katlarını izleyebilirsiniz.
harika
Evvel yapmıştık. Gördüğünüze göre böyle bir evvel yapmıştık.
girişlerini
Evvelimiz de güzel olmuştu bence.
bloklarından yaptık. Zeminimizi
Güzel oldu arkadaşlar evimiz.
yapıyorum. Ve
Nereye başla işte. Güzel olmuştu.
şahane
İnşallah arkadaşlar ben sığmayasın da. Hatırlıyorsanız burada şöyle, şöyle bir şeyler vardı.
depolanacak.
Burada da böyle bir şeyler vardı, ışık sistemi.
Buraları da kıralım.
Bunu biliyorsunuz. Benim orada saçtan çıkan kartlardan gidip bakabilirsiniz.
Sağlam olması gerekiyor yani.
Şöyle.
Halı ve zemini
Bir de gidelim. Endeki şuradaki şeyi göstereyim arkadaşlar.
buraya şöyle
Burayı atıyorsanız arkadaşlar biz patlatmıştık.
arkadaşlar otomatik
Biz bu tarafı patlatmıştık.
deneyelim bakalım. Kapımız kapansın. Tamam, bence yeterince uzaklaştık. Şimdi şöyle gidiyoruz bakalım.
Böyle şu tarafı full patlatmıştık işte.
Gözümüzü
Ne yapalım arkadaşlar ya.
giriyoruz buraya. Şöyle
Canım sıkılıyordu.
depolayalım bakalım. Gıda En önemli şey gıda ya.
Canım sıkılıyor. Şöyle şu tarafı kırdığımızda şöyle şöyle artık gelebiliyorsun.
Buraya da şöyle baharatlarımızı ekliyoruz. Ve böylelikle de
Neden gelemiyorsun oğlum?
olsun. Güzel güzel hayatta kalalım. Şimdi buraya da kapılarımızı koyduk ve burada da değerli eşyalarımız olacak. Hatta niye buraya koyuyoruz ki? Direkt elmas sandığa koyalım arkadaşlar.
Pişmiş büftek geldi.
Şöyle tüm değerli maddi eşyalarımızı buraya Sıcacık
Hadi aşağıya. Oğlum siz ne yaptınız?
koyduk arkadaşlar.
Siz bu tarafa video mi geldi?
Dövülmüş kılıcı koyduk. Yani bunlar da aşırı sağlam kılıçlar. Olası bu kılıçlar sayesinde savunabileceğiz.
Ne yaptı sanınız? Gerçekten üç, üç tane inek mi kaldı burada?
Tamam, alırız. Burayı falan çok takmayın kafanıza.
Sen de yanma.
Geçmeyin. Çok sağlam elmas bir etek yani. Tamam, bu odamız Şimdi burayı çalışma masamıza ekliyoruz ve güzel bir bilgisayar diziyoruz buraya.
Sen de yanma.
Hemen rahat bir çalışma koltuğumuzu da ekleyelim bakalım buraya. Tamamdır. Burası da yatacağımız yer tabii ki de.
Ne olduysa?
Dizelim bakalım şöyle sarı sarı güzel bir halı. Buraya da hemen güzel tatlı bir mutfak ekliyoruz.
Ya ya.
Da ekledik. Harikayız ve çok hızlıyız. Lavabomuzu da buraya ekledik. Musluğunu da ekledik.
Vallahi ya arkadaşlar.
Eklersek iş bitmiştir. Şimdi yemek masası olmazsa olmazımız tabii ki de.
Şöyle buraya da ufak iki kişilik bir yemek masası ekleyelim ve tamam. Arkadaşlar az kalsın tuvaleti unutuyordum. Tamam, tuvaletimizi ekledik. Evet, lavabomuz da hazır. Biraz küçük bir lavabo oldu ama hiç yoktan iyidir. Artık duşu nasıl alırız bilmiyorum. Herhalde kafamızı bu lavaboya sokup şöyle hafif fışı fışı yaparız. Tamam. Daha ne istiyoruz biz ya? Burada laptopumuz da var. Mis ya mis. Ve tamamdır arkadaşlar. Güvenlikli tünel evimiz bu şekilde oldu. Burada parkur kısmımız var ve burası da şifre gere- gerektiriyor. Oha, yine mi yağmur yağıyor lan? Ya beyler sizin yapınız bitmedi mi hala ya? Ee?
Bizi her zaman arasınız beyler.
Evet.
Aa, bitti mi?
Evet.
Bitti.
Oğlum harbiden bir garipsiniz de. Hadi başla Ahmet'in tünelinden başlayalım.
Oğlum.
Ay köpek saldırıyor. Hoş lan hoş lan git. Ya Ahmet sen nasıl ev sahibisin? Çok kötü ağırlıyorsun bizi ya.
Ay köpeğim yok köpeğim.
Senin, senin köpeğin ee, öldürdü.
Sevgili.
Arkadaşlar evet, Emre Mısır, Mısır.
Sakin ol. Aa saldırdı. Oha.
Ben de bugün köpek sahipleneceğim.
Lan ayı geliyor beyler. Allah belanı, bir ayı geliyor.
Oğlum gelin lan.
Bir köpek geliyor. Gel lan buraya. Sen ayıysan ben de ayıyım lan. Aa!
Sen ayı mısın?
Aa, vur şunu, öldür şunu.
Ya git lan.
Ha, tamam.
Gitmiyor ya.
Hadi artık başlayalım da. Aa, bu sandıklar ne için var?
Dur açma açma.
Aa, aa şalter mi?
Aa şalter.
Koy bakayım şalteri. Oğlum bulduk bile.
Ya bütün her şeyi mahvettiniz. İki tane sandık açabilecektiniz ya.
Sen he. <laughs> Ya biz biraz ayıptık ya.
Ben
Ya hayır ya, bilmiyorduk. Kaç Adem kaç kaç, Allah seni be.
Ay.
Lan kaç öyle.
Ya tamam alın kaldırıyorum ya.
Tamam bu lav. Ha kesin aynen sahte sahte sahte. Aa değilmiş değilmiş değilmiş, öldük.
Ölmedim.
Şimdi size aslında açıklamak gerekirse.
Evet aslı ne? Bunun bunu aslı ne nedir?
Bak şuraya geliyorsun. Burada meydan var diye var. Anne niye gösteriyor?
Oğlum sen zaten sen de gösterdin. Ha tamam bir şey olmadı, güzel.
Şimdi hangisinden başlayalım?
Yeşil. Tabii ki de yeşil.
Tamam şimdi gelin buraya. Tezgahı aldığınızı göreceksiniz.
Aha. <laughs> Adem sapan aldım, ben de silah aldım.
Eee.
Şimdi orada V S atacaksınız.
Tamam.
Evet tamam diyeceğiz.
Sapan V S.
Oha, oha gülle atıyor, başladı bu. Ben de başlıyorum. Allah şunu. <laughs> Çok basitti ya. Bir de ben sapan olabilir miyim?
Tamam ben Adem gelsin. Adem gel.
Haydi bakalım. Adem al lan şunu kafana.
Aa.
<laughs> Al bakalım.
Aa.
Bak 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 bak. Hop, al şunu, şunu da al. Lan bak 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 ne biçim dojluyor. Oğlum bunu dojla hadi. Al bakayım kafana. Şunu da al. Ah, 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 al bakayım. <laughs>
Öldü.
Oğlum öldürdüm.
Öldü vallahi öldü.
Evet ama çok rahat ve bir kere.
Hayvan gibi öldürdüm.
Sen gel sen de yapalım. Gel sen de yapalım.
Gel lan gel bakalım. Senden korkan senin gibi olsun. Haydi bakalım al şunu kafana. Oha oha yuh yuh. Al bakayım.
Allah Allah.
Ah, ah.
Sanki boncuklu tabanca oynadılar.
Boncuklu tabancamı elime sapan vermişsiniz.
Mahallede.
Şimdi sırada şans bloğu odamız var.
Şans bloğu odası güzel. Abo, en sevdiğim şey şans bloğu.
Burada.
Ah,
Aa!
lan dur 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 patlatma dur. Lan lan bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Adem sen niye patlatıyorsun lan?
Hayır, hayır.
Adem. Allah şunu.
Yok.
Al kafana.
Neyse neyse.
Aç.
Beyler bir dakika. Dur dur dur. Şu yarasayı kırmaya çalışacağım sapanla. Hadi gel bakayım. Al şunu.
Ya sen korkmuşsun ya.
Hadi vurdu. Aa vurdum. Bir daha vuracağım.
Aa.
Ah be. Neyse ben kırıyorum.
Ha, dur dur kırma. Üç tane şanslı, üç tane şanssız ve altı tane normal Lucky Block var. Kim daha iyi eşyalar getirirse o kazanır.
Tamam. Haydi. Ah!
Ya Allah, Emirhan ne kadar şanslı.
Abi. Aa. Evet az önce ufak bir aksaksız aksaksız şey yaşandı. Adem sıra sende, hadi bakalım.
Hadi.
Ne çıkardı?
O.
Oha.
Zırhı.
Oo.
Neyse idare eder idare eder.
Neyse, idare eder yani.
Hangisini seçsek hangisini seçsek arkadaşlar, ben de bunu seçiyorum lan. Aa kapı çıktı.
Abo koyma koyma.
Ee, bunu seçelim.
Dur alacağım ben ya.
İzleyin.
Haydi bakalım.
Oo.
Oo.
Ya Adem bu şanslı ya.
İyi.
Oha hem at zırhı çıktı hem at çıktı. Bu nasıl bir şans?
At hırsız Adem.
Şöyle, şöyle düşünürseniz bu at çok nadir bir at.
Evet evet de ne işimize yarıyor ki bu at?
Mesela yok.
Neyse sıra bende. Şunu kıracağım. Kırdım. Oo yemek yemek bak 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 bak.
Güzel güzel güzel.
Gene at çıktı.
Böyle arkadaşlar.
Lan yine mi at çıkardı?
Ne yaptın?
Aa, oo buradan açtım.
Arkadaşlar buraya ne yapıyorsunuz diye sorarsanız şey yapıyorum arkadaşlar.
Oha. Tamam Adem sıra sende.
Sizin şansınıza verdim.
Hem oturma odası.
Oh be. Of ya.
Bir de şey.
Kılıç geldi Adem'e. Hadi ben de
Neydi adı?
Adem bu arada ne şanslı.
ben de bunu kırıyorum. Oo.
Ağaç evler.
Geldi.
Lan yine mi at ya? Yeter yeter.
Geldi Adem.
At hırsızı ya. Durun şimdi bunu mu açsam? Yok ya, şu bana daha cazip geldi. Oo, bir tane şanslı bir tane şanssız yazıyor abi.
Bence ikisini de aynı şanslı.
Oyunun oyunun içinde oyun çıktı arkadaşlar ya.
Yani
Bir dakika ben bunu açacağım ya. Ver bakayım ne çıktı? Yes, baksana abi. Oha ikisine bakın.
gidelim şöyle.
Açıyorum.
Adem sana iki tane şanslı bir attı geldi.
Aa Adem.
Tamam.
Oha Adem kazandı.
Bunu açmayacağım.
Hayır dur ben ben açacağım dur.
Ay.
Belki kötü şanslı bloğundan güzel bir şey çıkar. Evet. Çok güzel.
Aa.
Çok güzel bir şey çıktı.
Şöyle çıkalım.
Çık çık.
Bak bu ne?
Eee açık ara farklı Adem kazandı.
Evet ya, at hırsızı ya, at hırsızı.
At hırsız harbiden de.
Biraz çıktı bu arada ya.
Buraya gelelim. Burası benim odam. Ee,
Odamda niye salıncak var ya? Dur ben biraz...
Eee.
Ya bu nasıl salıncak ya böyle, kır ya şunu. Of bunu da kıracağım.
<laughs> Arkadaşlar hızlı çıkmak çok zor ya.
Aa kır ya kır şunu ısrar etme.
Şöyle bir şöyle bir hızlı çıkıyorum.
Kır abi kır, bu ne böyle ya?
Çok zor.
Al al Adem şans var Adem.
Ben giyelim.
Ne oluyor lan? Allah! Evet Emirhan C T D'nin tüneline hoş geldiniz. Şimdi burada sizi şifreli bir kapı bekliyor.
Dört.
Siz şifreyi bulamayacağınız için ben kırıyorum. Şimdi bir, üç, iki, dörttü.
Buldum.
Evet şimdi
Özgür.
on iki B sıfır beş.
evet burada parkur noktaları seçin ve işte budur. Bu parkuru yapın bakalım. Lan ya sen Niye düşüyorsun lan?
Ben de.
<laughs> Bir bu yana bir bu yana salla. Birbirinize itmeyin. Birbirinize iterseniz sizi öldüreceğim. Ha, ikisi de aynı anda düştü ya.
Hocam bizi ittin ya.
Alın size dinamit.
Ay.
Alın bakalım. Oğlum niye ölmüyorsunuz lan? Öl lan artık.
Ya.
Bak sonunda öldü. Abi çok basit bir şey yapamıyorsunuz ya. Ne kadar kötüsünüz siz. Haydi bakalım. Güzel ilerliyorsunuz.
Gel Ahmet sen de.
Hop. Haydi bakalım. Tamam. Buradan da çok iyi ilerliyorsun. Adem. Son anda tutundu. Şimdi burada başlangıç buradan ayarlayalım. Tamam, Adem geçtiği için Ahmet'i de geçirtiyorum. Evet, kolay deyip öldü maalesef. Vallahi adam rahmetine kavuştu da. Oğlum dinamit niye fayda etmiyor? Aa, haydi Ahmet. Haydi Ahmet. Biliyordum arkadaşlar orada öleceklerini.
Hoppa hoppa.
Al sana hoppa, al sana hoppa, hop.
Hareket edemiyorum.
Hadi Adem yaparsın, yaparsın. Yapamadılar, yapamadılar. Ben size geçirtiyorum. Ne kadar çıktı. Ana bir dakika, buradan aslında hile yapılabilir mi? Yok, yapılamıyormuş.
Ya
Neyse gelin bakalım buraya ve buradan da evimize girişimizi yapıyoruz.
Böyle pat.
Aa dur be.
Ee,
Ondan sonra ondan sonra ondan sonra tok tok.
<laughs>
Aa.
Ondan sonra tok tok.
Neyse.
Ondan sonra tok tok.
Evet, burada lavabomuz, mutfağımızı yaptık ve buradan da depomuz var.
Tak tak. Ondan sonra tak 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 tak.
Şu anda girerseniz zaten anlarsınız gördüğünüz gibi.
Tak tak.
Hayır.
Tak tak.
Bak bak bak, hala gidiyor. Kafası da koyacağım böyle sapanla.
Hayır. Hayır.
Lan sen niye çaldın oğlum eşyalarımı?
Tak tak.
Neyse şimdi sıra Adem'in
Tak tak. Oy.
beyler şimdi buradan aşağı iniyorsunuz. Hiç böyle uğraşmanıza gerek yok.
Tamam geldik.
Bu camlardan kalkmayacağım arkadaşlar.
Neden bir tane.
Zaten Adem.
Bu camlar çok kötü. Ben camlardan kaçacağım.
Aynen, ben kalayım. Bırak lan hepsini, bırak lan bana. Al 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 ya al.
Gel
Dilenci deme, Ahmet'in büyük bir travması var.
Size bir tane şey göstereyim. Bir de böyle.
Ana ulan.
Ya hayır, onu, onu o yasak, o yasak.
Tamam tamam, yasaksa ben de bunu yaparım.
Hayır, yapamazsın işte, yapamazsın.
Aa. Tamam ya tamam. Şimdi başta bir şey bulduk en azından. Şimdi diğeri de kesin burası değilmiş.
Anladım.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar buradan gelecek. Oh, oh çok önemli.
Şimdi buradan gittik. Tamam doğru.
Ay, eve çıkmam çok önemli dedik.
Şöyle Adem bak. Şöyle.
Buradan vata vata vata.
Helal be Ahmet. Hadi Ahmet gidersin.
Vata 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 vata.
Öyle yıldıracak çocuklar seni.
Eve gittik.
Aa, Ahmet yasak.
Burada da şöyle şey katalım.
Ya affet abi. Aa, ne vuruyorsun lan sen bana?
Boşuna.
Niye vurdun?
Beyler gelin önceki yerdeki gibi. Şurada mesela burası doğruyken burası yanlış.
Şöyle
Burası
Evet evet.
katalım.
yanlışken burası doğru.
Ay.
Arkadaşlar çok güzel oluyor bence ya.
Biraz
Şöyle bu tarafı kapattık.
Beyler burada gidiyoruz.
Güzel güzel, şöyle bir atalım.
Başka ne tarafı kapatmamışık.
Ana boşa düştü. Aa, o zaman şuraya nasıl atlayacağız? Yuh.
Helal.
Şöyle ya, biftek israfı oluyor ya.
Şöyle.
Ahmet şu öne gelsene be.
Ev kız biraz.
Bir dakika ben senden deniyorum. Biftek, biftek israfı olmasın.
Ya.
Biftek
Öyle bir şey yok.
Şuraya.
Allah Allah, Ahmet israfı olsun. Evet, en son burada kalmıştık. Ahmet dostluk yapalım, dostluk. Ve şuraya atlayalım, atlayamadım. Siz de
Yapar ya. Neyse geçireceğim sizi.
Ben geçtiğim için sen de geçmiş oluyorsun zaten.
Tamam, dur dur dur, atlayacağım atlayacağım.
Şöyle geçiriyorum. Hadi.
Haydi bakalım.
Yapma. Gelelim. Tamam şimdi buradan gelin.
Oh be.
Burası benim özel odam.
Evet, güzel güzel güzel.
Burada canım mı canım arkadaşım var böyle.
Şizofren.
Burada.
Bu çocuk şizofreni arkadaşlar ya.
Evet abi. Yatağı var burada.
Arkadaşım dedi iskelet ya.
Burada benim yatağım var.
Kaçıyorsun oğlum?
Sonra bilgisayarım var.
Ya orada ceset var Emirhan.
Bu da ayrı bir şizofren arkadaşlar. Aa, burada çekim odası var. Arkada green screen falan.
Evet.
Vay.
Oha.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Sizce kimin tünel evi daha güzeldi yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca bu videoda en sevdiğiniz saniyede yorumlara yazabilirsiniz. Sağ ve solda iki tane video var. Onları da tıklayarak hemen izlemeye gidebilirsiniz.
Şöyle güzel.
Hadi hemen tıklayın tıklayın tıklayın.
Çok güzel. Anne bak. Gerçek hayatta bir e, sistem yaptım. Işık sistemi bak. Şuradaki şalter var ya. Bak şu an ışıklar kapalı. Buna bastığımda buradaki ışıklar açılıyor. Tekrar bastığımda kapanıyor.
Taksi yok mu? Taksi. Vallahi arkadaşlar hiçbir yerde taksi yok ya. Evet.
Oğlum
Oğlum ne oluyor lan? Pive ağaca mı girdin? Ne yapıyorsun lan?
Oğlum Emirhan, senin araban yok muydu lan?
Taksi geldi.
Sana ne oldu?
Oh, benim arabam vardı da beyler ben battım lan. Fakir kaldım, noob kaldım.
Attın mı?
Noob kaldım.
<laughs> Fakir.
Gerçekten mi? Şimdi araban yok mu senin?
Fakire bak be.
Yok, hiçbir arabam yok beyler. Dalga geçmeyin.
Oğlum arabasız kalmışlar. Gel nereye atayım seni fakir.
Şey.
Oğlum şimdi bunun parası da yoktur lan. Boş ver, ben atayım
Yok
Oo gel
abi.
yok.
şöyle tamam.
Tekrar gel gel. Pive beyler alın beni, alın beni.
Yok istemiyorum, almayacağım oğlum git lan.
Hayır dur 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 alayım al gel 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 lan gel.
Ben de
İstemiyorum oğlum seni.
Oğlum almadılar.
İstemiyorum.
Aa kaza yaptı beyler.
Arkadaşlar bu merdiven yapana kadar.
Oğlum niye beni almıyorsunuz arkadaşlar? Şunların yaptığına bakın.
Aynen.
<laughs> Bugün arkadaşlar noob kılığında Pive ve Tekza'yı trolleyeceğim. Aslında var ya arkadaşlar o kadar proyum ki. Şöyle size arabalarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar bugün mob savaşı yapacağız. Arkamızda kocaman bir skor tablosu var görmüş olduğunuz gibi ve Aref Ahmet de şuradalar.
Sonra arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim.
Bugün başlıkta da belirttiğim üzere Kötü Emirhan ordusuyla savaşmaya çalışacağım Aref Ahmet'in ordusuna karşı.
Eğer video istiyorsanız tıklayın, tıklayın.
O yüzden videonun sonuna kadar beklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Çok iyi bakın arkadaşlar ve nereden kapatıyorduk?
Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım Kötü Emirhan ordusu ne kadar güçlü olacak. Neyse hadi gidelim şunların yanına ve güzel bir şekilde savaşımız başlasın.
Bir dakika çıkmam lazım. Nereden kapatıyorduk?
Beyler nasılsınız bakalım?
Neyse arkadaşlar ben şuradan kapatayım ya.
İyi. Merhaba.